Evet, montaja devam ediyoruz. Tekrar Add kısmından mesela burada diğer parçaları da koyalım. Şöyle ne yapalım? Pistonu. Şimdi burada mesela aynı parçadan eğer birden fazla koyacaksak Keep Selected'ı işaretleyip Constraint ile ekleyeceğim deyip devam edebiliriz. Bakın.
Burada bu komuta girdiğim zaman her çağırdığım parça buradaki listede sıralanıyor mu?
Sıralanıyor.
Değil mi? Aşağı gitmiyor orada.
Evet. Gitmez.
Tamam.
Tıkladım. Şimdi constraint kısmı geldi direkt. Şimdi ben direkt assembly constraint'e gitmiyorum. Buradan constraint uyguluyorum. Diyorum ki mesela bunun
Tamam, bu bir kolaylık değil mi? Tekrar ikinci bir şeye gitmiyoruz.
kolaylık, kesinlikle kolaylık.
Ha.
Yani şunun merkezi pardon, motor bloğu lazım bize. Şuradan motor bloğunu getirdim. Onunla aynı merkezde olacak. Şimdi bazen ters gelebilir. O zaman şuradan bakın şöyle gelebilir. Buradan
Yönlerini değiştirebiliyoruz.
yönlerini ters çevirebiliriz. Buna dikkat edin. Buradan da yönünü çevirebiliriz. <clears throat> Mesela şimdilik bu kadar bir ilişki verelim. Apply dedim. Bir tane daha ekliyor bakın. Yine constraint kısmındayız. Diyoruz ki işte bunun merkeziyle bu silindirik kısmın merkezi. Şöyle getirelim. Şunu da getirelim. Diğer şuralara da koyalım aynı şekilde. Sırayla koyarız. Şimdi şunu gizledik, motor bloğunu. Bir el kolunu da getirip <clears throat> aynı şekilde constraint ile verelim. Ops. Öncelikle tabi center'la değil, bu kısımda yapacağız. Bu şekilde yaptık. Mesela ben bir el kolunu çoğaltmak için şunu da yapabilirim. <clears throat> Move Component'la mesela Parçayı hareket ettiriyorum ya. Şurada copy var bakın. Copy ile de no copy değil. Hatta şöyle yapayım. Dynamic diyeyim. No copy'yi copy yapıyorum. Ve götürüp her koyduğum noktaya bir tane kopyasını oluşturuyor benim için. Böyle de çoğaltabilirim.
Evet, bu güzelmiş.
Mesela fazla koydum. Fazla olanları böyle <clears throat> direkt <clears throat> ekrandan silebilirim. Hemen constraint'lerini de uygulayalım. O sanırım şurası olacak. Merkez ilişkisi <clears throat> verebiliriz. Ama tabi zaten şuna ilişkilendirirsem merkez ilişkisi vermeme gerek kalmayacak sanırım. Evet. Gerek kaldı. <laughs> Evet kaldı.
Yine kaldı mı?
Şimdi merkez ilişkisi vereceğim. Geldim. Bu iki yan duvarı seçtim.
Merkez dediğimiz iki tane kanalın ortası değil mi?
Evet. Bu şekilde. Şimdi OK dedik. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada <clears throat> bu kısımda Settings bölümü var. Settings bölümünde bir şeylerden bahsedelim. Burada ben mesela crank'ı döndürmek istiyorum. Geldim. Açısal olarak döndürmek istiyorum. İşte vektörüm bu yönde, noktam da şu noktadan merkezinden dönecek. Şimdi burada ben gelip diyorum ki işte 360 derece dön. 360 yazdığım zaman aynı noktaya getiriyor ama bunu direkt bir karede gösterdiği için hiçbir şey göremiyoruz biz.
Hiç göremiyoruz.
Aslında dönmüyor gibi.
Aslında yapıyor.
Aslında yapıyor.
Ama biz göremiyoruz. Çok hızlı olduğu için yapamıyoruz.
Yani yaptığını mesela 90 yazarsam göreceğim.
Evet.
Veya işte 180 yazarsam göreceğim. Şimdi <coughs> peki ben bunu görmek istiyorsam bakın şurada Animation Steps diye bir bölüm var. Burada ben şurada girdiğim değeri kaç seferde yapacaksa oraya onunla ilgili bir değer yazıyorum. Mesela diyorum ki 100 seferde yap. Şimdi ben gelip buraya eğer 360 yazarsam 360 derece döndürecek bunu ama bunu 100 adımda yapacak.
100 seferde.
Ve bu da bize böyle bir sanki çalışıyormuş izlenimi verecek.
Çalışıyormuş gibi.
Mesela 720 derece. Burayı atıyorum 200 yaptım. Ve geldim buraya 90 dedim bakın.
Böyle bir slow motion.
Evet.
Veya
Yani bir nevi küçük bir animasyon gibi bir şey değil mi bu?
aynen. Şimdi şurada Collision Detection diye bir bölüm var. Bu da şunu yapıyor. Bu hareket esnasında parçayı hareket move component komutunda parçayı hareket ettirirken birbirine temas olduğunda mesela kırmızı olsun, yansın diyebiliyorsunuz veya tam çarpışmadan önce durdur diyebiliyorsunuz.
Çarpışma testi yapabiliyoruz.
Evet, çarpışma testi, birbirine geçme testi yapılabiliyor. Mesela bununla ilgili bunu okeyleyelim. Şimdi hemen şöyle bir ben atıyorum ne yapalım? Bir el kolunu bir tane daha yedeğini alayım. Şöyle. Pardon, şuradan tabii copy yapacağız. Getirdim şöyle. Biraz daha döndüreyim. Ops. Şey açık olduğu için şu an.
Kopya açık olduğu için kopya alıyor.
Aynen öyle. Gidiyorum. Mesela bunu Move Handles Only işaretledim. Artık parça değil. Sadece eksenim hareket edecek. Hatta Move Handles Only işaretledim. Bakın şurayı da bu eksende olsun dedim. Kaldırdım. Şimdi biraz döndürüyorum şöyle. Şunu sildim. Şimdi diyelim ki ben bunu biraz yukarı kaldırayım. Sonra parçaya doğru hareket ettireceğim. Öncelikle bizim parçamızı bir düzeltelim. Parçamızı düzeltmek için bakın şöyle hemen bir uygulama olsun bize de. Move Handles Only işaretledim. Öncelikle eksen takımımı mesela parçamın merkezine getirdim şöyle. Okun yönünü de ayarlıyorum. Diyorum ki okun ucu buraya dik olsun. Sonra bunu kaldırdım. Sonra aynı okun ucu, bakın burada mesela atıyorum şurayı seçtiğim zaman veya şu düz yüzeyi seçtiğim zaman parçayı bakın döndürüyor şu an. <laughs> Tabii animasyon şunu artık 1 diyelim de şimdilik 1 diyelim daha doğrusu. Tek seferde yapsın çünkü. Evet. Şöyle olsun. Heh. Şimdi daha biraz da yaklaştıralım. Şurada highlight olsun dedik ya. Bakın parça hareket ettiriyorum. Temas olduğu anda temas ettiği unsuru direkt highlight ediyor.
Evet.
Burada da mesela şöyle yapalım. Diyelim ki animasyon gibi olsun. Diyelim ki 200 adımda yap.
Mesela şurada gözükmesi için şöyle bir kaç gitsin mesela? Eksi 500 gitsin, bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi önce ona çarptı, sonra buna çarptı, sonra alttakilere çarpıyor. Tekrar crank'a çarptı. Zaman zaman mesela bu hani çarpışma şeyinde görebilirsiniz veya tam çarpışmadan dur diyorum. İşte eksi 100 diyelim, bakalım ne yapacak. Gördüğünüz gibi durdu.
Çarptı ve durdu.
İstersek ben bunu gördüm deyip o kızarıklığı kaldırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde animasyonda yapabiliyorsunuz. Yani animasyonlu bir şekilde ilişkilere bağlı olarak dönmesi sağlanmış oldu.
Hı hı.
Şimdi bir sonraki videomuzda da parça montaj esnasında montajdan faydalanarak parça tasarlamayı görelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.